Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çarkıfelek etkinliği ile karşınızdayım. Bu Çarkıfelek etkinliği hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Çarkıfelek etkinliği e, en güçlü Lord'un ikinci günü gelmekte. Böyle buradan kısaca ödüllerden bahsetmek istiyorum. on kere çevirdiğinizde beş özel jeton alıyorsunuz, sarı kafa. yirmi çevirmede kaynak ödülü, kırk çevirmede sekiz jeton, altmış çevirmede hızlandırıcı, seksen çevirmede de on jeton alıyorsunuz. Bizim buradaki amacımız e, seksen çevirme. Bir de her elli çevirmede garantili bir tane premium ödülünüz var. O da altı evrensel jeton. Şöyle çevirmeye başlayalım. Bu sırada zaten Discord'da arkadaşlarımız da var. Serkan abiyle Kaan. Onlar da bu videoda eşlik edecekler. Tepkilerini zaten onların merak ediyorum. Başlıyorum abi hazırsanız.
üç, iki, bir.
Yapıştırdım abi. Beşli çevirmeden başladım. Bir tane hızlandırıcı.
Güzel. Güzel. Nanay.
Bir tane evrensel ataydı iyiydi ya. İyi bari. Kanka burada bunu beklemeyelim bu arada. Ben burada atlayı seçeyim ya. Değil mi?
Yok oğlum niye? Manyak mısın lan? Videonun olayı o zaten. Manyağa bak.
<laughs> O zaman çeviriyorum.
Adam adam tam tokatlık ya.
Oo bak güzel attı burada.
Hızla kafa iyidir abi. Yıldızla kaynak üzer adamı.
Kanka sıkıntı ya. Bir tane aldık.
Ya kardeşim sabah yüzünde mi yıkamadın ya?
üç jeton oldu değil mi şu an?
Evet.
Galiba.
Başladığımızda yirmi yedi kafa vardı.
Aynen. Onu göstermedim de yirmi yedi kafa vardı.
Abi çok kötü bak, çok kötü. Bir kafa falan kötü arkadaşlar yani söyleyeyim.
Kanka iki geleydi bari, gelmiyor.
Kötü ya. Altılı mıydı o?
Yanından geçti. İki tane jeton aldık bunda.
Ha. İki, i- iki idare eder demek.
Aha ikili geldi. Kanka iki geldi.
İkili mi?
Patladı iki.
Lan yine yanından geçti altının ya. Uf, altılı attı.
Aha geldi.
Geldi, sıfırlanmadı bu arada.
Kırdı kırdı. Şansın bacağını kırdı.
Aa yok lan, sıfırlandı.
Abi efendim.
Aynen sıfırlandı.
Ha, işte onu görmüş olduk.
Aynen. İyi iyiye döndü ya şu an.
Evet evet. Bir tık idare eder ya.
Şunu atıyor ya, deli oluyorum ya.
Mana da iyi de diğer, diğerleri kötü oluyor ya.
Ya hız lazım. Kaynak çok daha lazım değil de.
üç üç jeton iyidir abi.
Kaç geldi buradan? Uuu dört gelmiş buradan.
Yani bu çok iyi.
Bak bu çok iyi geldi bu arada.
Yıldız üzüyor ya.
Ya yıldız gelince aynen beni de tilt ediyor bu arada. Uuu bu da iyi geldi kanka.
Aha ikili. dört etti şu an biliyor musun?
Kaç etti? beş.
beş kafa etti.
Kanka çok iyi geldi bu arada bu.
Abi çok iyi.
Döndü döndü.
Aynen kardeşim döndü.
<laughs> Tabii efendim.
Ben ters çeviriyorum. Bak döndü kanka, bak döndü.
<laughs> Ağzımı açtım ya.
Aynen bak.
Ne hadi lan bir ikili at ya.
<clears throat> Altı atsın abi, niye iki atıyor?
Ha, o kadar çok fakir düşünüyorum ki kanka.
Ya bak şu iki kafa artı hız olsa o da iyi abi.
Aynen. Bir tane çok kötü ya.
otuz saat.
Bundan hiç gelmeyecek gibi duruyor da hadi bakalım.
<coughs>
Hmm, yani gelmedi kanka.
Gelmedi lan harbiden.
<laughs>
Nereden katılıyor? İyi.
E şöyle bir tane ele kaçırıyor ya kanka.
Bir tane, bu da kötü ya.
Bu da kötü. Şans, oğlum şans döndü dedikten sonra yamuldu lan.
Aynen öyle vallahi billahi ya.
Nazar kardeşim nazar.
Kaynak vermesin de hız versin ya.
Bir tane altılı atması lazım ama yani. Bir premium'dan ziyade bu kadar da olmamalı ya.
Şans yüzdesi iki buçuk bu arada ya.
Ya da sende harbi güzel şanssızlık var.
O, a, dedin ve attı lan altılı ama şeyden dolayı mı attı acaba?
Altı mı?
Altılı attı şimdi.
Hayır canım premium'a var da dokuz var. Ha, iyi bari ya. Çağırdık bak oğlum evrene mesaj attık ya bildik.
<laughs> Kapı attı sağ ol. Ekstradan bir tane daha jeton çıkaydı iyiydi.
Aa dedim bir daha mı geliyor? O da abartı oluyor. Evet, yo altı kafa da ya. Gayet iyi.
İki. Hadi bir iki daha.
<clears throat>
Dört tane daha çevirme yapıyorum kanka. seksene tamamlıyorum.
beş yap ya tek tek çevirme. Sayını.
Öyle mi yapayım?
Beş.
Neyse çevirdim artık ya.
Neyse tek tek.
E şuradan da bir tane atarsın be kardeşim ya. Allah razı olsun. Şu ödülleri almadan bakayım mı kaç tane olmuş ya? altmış beş. yirmi yedi tane vardı.
Dur. Aynen.
Kaç tane gelmiş oluyor?
otuz sekiz tane gelmiş. otuz sekiz.
İyi mi bilmiyorum ki ya.
otuz sekiz. Buradan kaç gelecek? Ne olur? kırk üç. Buraya geç. Böyle kaç oğlum ya? Aklın gitti hemen ya.
Kanka on tane. Ee, on sekiz.
elli üç olacak. altmış bir tane.
yirmi üç.
Ula plaka.
yirmi üç tane.
altmış bir kafa geldi. Kaç? yirmi seksen.
Kaç elması tekabül ediyordu bu? elli dört K mı?
Yani elli dört K'ya. elli altı K ücretsizleri çıkarttığın zaman elli dört K'ya düşüyor elmas harcama.
Hmm.
Ya ortalama elli dört K'ya altmış bir. Neredeyse bir kafa e, ne oluyor? dokuz yüz gem bandına geliyor. dört yüz, ne bu? Bizdeki ismi neydi bunun? Mücevher. dokuz yüz mücevhere denk geliyor. E, V I P'den aldığın zaman kaç mücevher bir tanesi?
bin miydi?
Bir de bunun yanında hızlı kaynağı da var
Bin mücevher.
bin.
yani.
Bence gayet gayet güzel bir çark oldu Caner. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Ya keşke
V I
Güzel güzel.
daha iyi
P'den
Çok kötü değildi yani.
olsaydı ya.
V I P'den aldığı zaman bir tane evrensel kafa bin e, mücevher çünkü.
Yani onun onun da aşağısına düşmüş oldu. Yani gayet keyifli olur yani.
Aynen.
Ya bir de şimdi hani aldığımız hızlar, aldığımız e, kaynaklar da tabii ki onun yanında bize bir kar olarak geri döndü diyelim yani.
Tabii onun yanında şey
Aynen öyle vallahi ya. Neyse o zaman güzel bir çevirme oldu ya.
Çok teşekkür ettim. Elinize sağlık.
Abi ben teşekkür ederim ya.
Güzeldi, güzeldi, gayet güzeldi.
Serkan abim. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin. Şanslığımı, şanssızlığımı. Artık size kalmış orası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
bence şey yapalım.
<laughs>
Şanssızlık hakkında kim e- en iyi yorum atanı şey yapalım kanka. elli milyon kaynak tabii.
Olabilir. Peki sabitlememiz yok mu onun mesajını?
Olur.
Onu yapalım bence.
Olur olur, yeriz yeriz. Hadi iyi geceler <laughs> falan böyle anlamsız kapatmalar.
<laughs> Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.